Tekrardan eğlenceli bir Brawl Stars videosundan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar Brawl Stars'ın güncelleme günü, Melekler ve Şeytanlar Karşı sezonu bitti. Sezon kupaları toplandı. Büyük kupa kutusu ve Shade'i alıp maxlayacağız bugün. Arkadaşlar arka plana bak, bugün bir tane şimdi karşımıza gördüğümüz büyük kupa kutusunu açacağız. Shade'i alıp maxlayacağız ve yeni Brawl Pass'in yeni maplere her şeye bakacağız arkadaşlar. Bugün güncelleme için her şeye bakacağız ve gerçekten çok eğlenceli ve mükemmel bir video olacak. Sizden güzel bir like bekliyorum. 15-20 like arası like atarsanız tekrardan Brawl Stars videosunun devamı gelecektir diyorum ve hadi bakalım bu güncelleme videosuna başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben çok heyecanlıyım. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Diyor ki Melekler Şeytanlara Karşı sezonun sonu. Sezon kupaları 102 kupa toplamışım ve büyük kupa kutusu. Brawl Pass 50. kademe, aşamalı da elmas 2. Ala basıyorum. Star Animasyon Stüdyoları 2. Yeni Brawl Pass'imiz şimdi başlıyor. Çarpıya bastım bakalım ve büyük kupa kutusu, yani içinden garantili bir şekilde Süper Ender kostüm çıkacak o eski kutumuza basalım bakalım. Boom. 9 yazdı. Bastım, 50 mücevher, 3 elmas, katlayıcı, garanti Süper Ender kostümümüz neymiş? <gasps> Baş düşman ve bir daha parlıyor. Baş düşman bir devam dedim. Hadi be. Oğlum iki tane B kostümüne ne gerek vardı? Arkadaşlar baş düşman B ve Uğur Böceği B, pardon. İki tane B kostümü çıktı. Gerçekten bu şaka mı? Lan. Yani arkadaşlar diyecektim, bir dakika dur. Geldik geldik. Öncelikle arkadaşlar iki tane B kostümü çıkarttık. Şehit oyunda şu anda. Bir maplere bakıyorum arkadaşlar. Yeni gelen bir map'imiz yok. Yeni aşamalı sezonumuz başlamış. Şurada bir tane bir şey parlıyor. Benim ona bakmam lazım. Arkadaşlar buradan da Supercell desteği arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir emek verdim. Bayağı bir yazdım. Onu yaptım, bunu yaptım. Metehan GYT ismimi aldım, dedi ki ismimde YT harfleri olamaz dedi arkadaşlar bu mesajda. O yüzden ben tekrardan yeni bir isim yazdım. MG Metehan G diye. Ondan sonra bu MG Metehan G TM'yi de arkadaşlar kabul ettiler. İsim değişmiş, teşekkürler dedim ve şimdi demiş ki tekrardan merhaba Savaşçı, beklediğiniz için teşekkür ederiz. İyi bir haberimiz var. Adını istediğin gibi değiştirdik. Sevgi ve saygılarımızla güzel günler dileriz. Çok teşekkür ediyorum Brawl Stars destek. Eyvallah. Ve arkadaşlar oyunun arka müziğine şöyle bakalım bir. Çok güzel arkadaşlar. Startup müziğini tekrardan getirmişler ve gördüğünüz gibi ismim artık sonunu değiş, şöyle beyazı koyuyorum arkadaşlar. MG Metehan G TM arkadaşlar. Yeni artık ismim böyle. Beleş bir şekilde Supercell desteğin sayesinde hızlı bir şekilde ismimizi tekrardan aldık ve yeni sezonumuz Star Animasyon Stüdyoları. Evet, birden başladık, şöyle bakalım ödüller. İstediğin savaşçıyı aç maç falan animasyonlu. Oo şey güzelmiş. Şeyi. Ne lan bu ünvan güzelmiş. Görevlere bakıyorum, özel bir görev var mı? Özel bir görev yok. Ve dükkana bakıyorum arkadaşlar. Aha.
Gece Cadısı Mortis, PSG, PSG Mike ve çarpışmaya hazır Daryl kostümleri şu anda indirimde. Üçü de çok kötü. Hemen aşamasına bakıyorum. Yeni etkenlerimiz. Bir tane klasik var. Başka bir etkenimiz yok arkadaşlar. Bunu ben kasarım ve şeyi de bakmadan önce arkadaşlar yeni gelen bir kostümlerimize bakmak istiyorum ben. Ne B'ye çıkartmıştık değil mi? Ben şöyle bir B'ye bakayım da. Oğlum B'ye iki tane kostüm çıktı ya. Vallahi ne garip bir şey. B'de ben de B, Uğur Böceği B, Neko B, Baş Düşman B, B Byte. Çok garip. Ha, zaten garantili Süper Ender kostümümüz Baş Düşman B. Ekstra olarak bana B Byte verdi. Neyse güzel, sıkıntı yok, güzel. O zaman arkadaşlar ben bu kostümün arasından şöyle yapayım ya, rastgele kostüm alayım, şunu kapat. Bir de bunu kapat. Ha, bu üç arasında dönsün. Bu üçü de çok güzel kostümler. Şimdi o zaman arkadaşlar şeyi de geçelim bakalım. Gördüğünüz gibi zaten ben dünya şöhretine geçmiştim ve Shade açılmaya hazır. Nasıl açacağız diyeceksiniz arkadaşlar. Tabii ki de karakterlerimin ustalık yollarından. Evet, bütün karakterim arkadaşlar 1000 kupaya düşmüş. 1000 kupa üstü bütün karakterim şu anda 1000 kupa üstü ve hemen bir dakika ben şöyle bakıyorum. Teker teker arkadaşlar bulacağız. Mesela Tera'da bir tane varmış, neymiş? 100 kredi böyle böyle toplaya toplaya şey karakterini Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde alacağız. Evet, bir tane arkadaşlar Kenji'de buldum. Kenji'den de bir tane 100 kredi al, 300 güç bandı al, devam edelim. Arkaya 100 tane de Buster'da buldum ve Buster'dan da şöyle alalım bakalım, devam. Yeni tane bir 100 kredi daha geldi. Kaç oldu? 405 oldu. Arkadaşlar şeyi de alabilmek için kupa yolundaki bütün ödüllerimi kaça kadar? <clears throat> 60 bin kupaya kadar hepsini toplamam lazım. 60 bin kupa sonrası arkadaşlar bir videoyu saklıyorum arkadaşlar. Efsane serisini bugün açmayacağız ama başka videonun konusu arkadaşlar o. Başka videoda efsane serisini açıp ve buradaki bütün her şeyi alıp başka bir video yapacağız. Ama arkadaşlar Shade karakterini alabilmek için benim buradaki 100 krediye sahip olmam lazım. O yüzden 100 krediyi ben hemen bir alıp geliyorum. Ve arkadaşlar ilk oynadığım turdan birinci olarak bir dakika şunu bir aç ve devama basıyorum. Grom 30 rank oldu ve bakalım gelecek mi? Hızlı. Aha, önce bir günlük serimiz geldi bakalım. İçinden Ender çıktı. Arkadaşlar muhtemelen gelmeyecek, o yüzden benim bir maçta atmak zorunda olacağım. 68 aklı gelmeyecek değil mi? Evet, bir maç daha lazım. Ve arkadaşlar hasar ver görevini de bitirerekten hızlı bir şekilde 200 güç bandı alaraktan buraya ve 100 şey arkadaşlar ulaşmış bulunmaktayız. Önce bir starimizi açtık. Ender yaz ve 100 krediyi buradan alıyoruz. 505 oldu ve şimdi de efsanevi stratejisine kadar arkadaşlar 50 kredileri toplamaya başlayalım bakalım. En son ne kadar malımız birikecek. Evet arkadaşlar çok yaklaştık. 300 altın aldım. 50 kredi aldım ve son arkadaşlar 50 kredimizde burada, evet efsane sayısını arkadaşlar açmadık, onu başka videoda açacağız ve son 50 kredimizi şöyle ala basaraktan Shade karakterini şu anda hesabımıza alıyoruz. Gerçekten çok güzel bir karakter arkadaşlar. Suikastçı karakter. Bakalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Bu gizemli kıyafet yığını ile ilgili bilinen pek bir şey yok ama güneş gözlüğünün havalı olduğu kesin. Gus'ın bulup isim verdiği Shade artık onunla birlikte hayalet istasyonuna musallat oluyor. Gerçekten havalı da bir açıklaması varmış. Evet, arta kalan kredilerimize şöyle bir dünya şöhretini 60 bulmaktayız ve gerçekten arkadaşlar bu karakterin hesabıma yararlı olacağını düşünüyorum. Çok kanser ama çok da güçlü bir karakter. Evet arkadaşlar, hemen bakalım şöyle bir. Sağlığı 3500, hasarı 800, 10 seviye yapacağım arkadaşlar. 9 değil, 11 değil, tam bir şekilde 10 seviye yapacağım bakalım. Ondan sonra da bir de aksesuar yıldız gücü beğenelim bakalım nasıl bir şeymiş, ne değilmiş aksesuar yıldız güçleri. Şöyle 9 oldu. Şöyle de yaparsak ve 10 seviye Shade'imiz şu anda oldu. Hemen bir aksesuar yıldız gücü bakalım. Uzun kollar bir sonraki temel saldırısının menzili %50 artar. Diğeri neymiş? Ani korku. Shade yakındaki düşmanları korkutarak 4 saniye yavaşlatır. Arkadaşlar zaten Shade denediğim bir tane video var YouTube'da. Ben orada zaten tercih ettiğim aksesuar zaten uzun kollarda arkadaşlar. Zaten oyun içi şimdi birazdan gösteririm. Çok güzel bir yıldız aksesuar, bunu aldım. Yıldız gücü olarak bakalım. Hızlı ve korkulu. Shade temel saldırısının merkezindeki rakiplere vurduğunda kısa bir süre hareket hızını arttırır. Diğeri neymiş? Güçlü ruh Shade manevi formundayken %30 daha az hasar alır. Yani arkadaşlar ikinci yıldız gücü ultisini attığında sana bir kalkan geliyor ulti boyunca %30 hasardan koruyan seni. Güzel bir yıldız gücü. Bu da diyor ki her bir düşmana vurduğunda hafiften bir hareket hızın artıyor. Ama arkadaşlar bence ultiye bastığımız zaten duvarların içinden geçiyoruz zaten. Ultiye basmamızın nedeni ne? Adamı öldürmek için basıyoruz. Adamı öldürürken bir de bize kalkan gelirse biz zaten ultinin zaten özelliği hızlanıyorsun arkadaşlar ultiden sonra. Duvardan da geçiyorsun. O yüzden kalkan verirse oyun bize çok daha güzel olur. Bunu aldım. Hadi bir de eşya alalım. Bence arkadaşlar artı bir aksesuar alırsak bu karaktere gayet iş yapar diye düşünüyorum ve bir eşya daha arkadaşlar almak istiyorum. Çünkü bütün karakterlerim full olduğu için çok da altın şu an umurumda değil. O yüzden bir tane daha alacağım. Ya da almasam mı ya? Bir dakika arkadaşlar. Hadi 10.000 altına bana kalsın. Almıyorum lan. Bütün karakterlerimi arkadaşlar ben 800 kupa yapıyorum. Şöyle göstereyim koleksiyonumu. Şöyle işte teker teker bakın arkadaşlar. Ben bunların hepsini 800 kupaya emek vererek çıkarttım ama burada bir seviye, 1 seviye, 7 seviye, bunların hepsini 9 seviye yapabilmek için bana altın lazım. O yüzden şimdilik böyle güzel. Böyle güzel. Evet, Shade'imiz arkadaşlar şu an elimize geçti ve tabii ki de hesaplaşmaları denemeyeceğim. Mağara arası var çünkü ama bir maç oynayabiliriz aslında, görev varmış. Oha arkadaşlar, arka planını da şu an baksanıza. O kadar güzel yapmışlar ki böyle şeker teması, şeker diyarı falan gayet güzel olmuş ve şu an hızlı bir şekilde Shade'le tek hesaplaşma maçınıza bir girelim bakalım. 10 seviye bir Shade ne kadar güçlü bak. Duvarın arkasına bak, şuradan vurabilirsin bak. 3000 arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Yan taraflara vurursanız düşman bak şu yan taraflarla 1500, tam şu orta kısmına vurursanız 3344, yani en fazla verebileceği hasar veriyorsunuz ve ultiye basıp duvarların içinden geçip aksa basıp menzilinizi arttırıp bir koyabiliyorsunuz. Şöyle bir daha koyuyorsun, sonra bir daha koydum zaten garantili bir şekilde gidiyor ve Bunu unuttum arkadaşlar. Suların üzerinden de gidebiliyor. Aksa bastığımızdaki şu alan gerçekten fena. Vallahi çok güzel. Şöyle bir tokat yapış. Orada değil misin lan? Bir tokat yapıştır, hop. Duvarın arkasındayım, hop. Abi çok zevkli ya. Vallahi arkadaşlar şu karakterin çok, zaten karakter karizma zaten. Bir de ayrıyeten güçlülük vermişler. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi şeyde bir de başka modlarda deneyelim bakalım nasıl güzelmiş. Nasıl, ne kadar güzel bir karaktermiş. En çok hangi karakterlere, pardon hangi maplere uygun. Süper Ender. Evet <laughs> arkadaşlar 5'e 5 sopasını açtım. Şuna baksana, herkes yavaş yavaş şey almaya başlamış bile. Evet şey gerçekten güçlü var. Bak 5600 can, 5600 can, 6650. Gördüğünüz gibi insanlar 7-8 seviye yapıp bırakmış ama biz öyle değiliz. Biz yaptık mı tam yaparız, evet. Şöyle bir duvarın içine geç. Şöyle bir vur, bak bak. Abi çok işlevli lan, şuna bak. Dur, özelliğim bitti, bir daha bas. Hop, yine duvarın içerisindeyim. Yine buradan vuruyorum. Kaç, tam duvarın arkasındayım. Bir daha vur. Ulti bastı. Şöyle yapıştır. Bas aksa, nerede o? Haydi bakalım. Bismillah. Tamam. Bir daha vur, bir daha vur. Arkaya geç. Oha, duvar. Oğlum oyun dışından vuruyorum şöyle bak. Bir daha vur. Bir yapıştır bir tane daha. Bir dakika, acaba şöyle gidebiliyor muyuz? Lan şuraya deneyecektim. Deneyeceğim arkadaşlar. Arka tarafa gidebiliyor muyuz? Onu merak ettim. Deneyeceğim o yüzden. Bas şöyle baksa. Haydi bismillah. Dış. Dış. Hop, o da gitti. Hemen bastım şöyle. Bakalım dışarı çıkabiliyor muyuz? Oha. Ne oluyor peki? <gasps> Oğlum öldük. Öleceğimizi bilmiyordum, evet. Şu an 3v1 atıyor Bull. Hızlı bir şekilde deniyoruz. Vur Shade. Abi Shade bir ulti kassan var ya. Değişen adamı da işte salak gibi oynuyorsun. Alma. Yapma Willow. Ya niye yaptım mesela bunu, ben hala anlamış değilim. Ay kaç dakika adam şimdi. Puh, Allah kahretsin. Şükür şu ultiyi kullandın. Onu da kaçmak için kullanıyor. Bak bak şeyde bak. Oh be vallahi arkadaşlar. Karakter güzelmiş ama dışarı çıktığında öleceğinizi bilmiyordum arkadaşlar. Yine karakter gerçekten 5v5'te 3v3'te falan da yine <gasps> abi. Oğlum tam videoyu kapatacaktım arkadaşlar. Videonun sonuna mı gelir bu efsane sarısı? Hala anlamış değilim. Oha oğlum. Direkt Ender Legendary direkt. Çok güzel. Acaba dur. Karakterim zaten max ama hadi güzel bir kostüm verirsen, ben de olmayan bir karaktere en güzel kostümünü verirsen ya da 1000 kredi tarzı krediler verirsen çok sevinirim diyorum ve bastım. Güzel. Hileli atış kralı Rico'nun hiper şarjını çıkarttık arkadaşlar beleş durduk yere. Oğlum çok güzel lan Rico zaten arkadaşlar biliyorsunuz çok OP bir karakter. Nerede benim Rico? Rico neredesin? 900 kupaymış işte bak. Hiper şarjı, 11 seviye yapsam acaba? Yaparım. Vallahi 1000 kupa yapmak için hiper şarjı da var. Yaparım ben.
Gayet güzel arkadaşlar. Vallahi gayet güzel oldu ve siz arkadaşlar bu Shade karakterini beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık ismim de değişti. Shade karakterini de aldım. Yeni bro, dur şunları da alalım arkadaşlar. Yeni Brawl Pass'imiz de başladı. Gerçekten ben bayağı bir mutluyum. Ender, Ender. Bunlar Ender hatta efsane bir yaz ya, daha bir ay boyunca vermez. Krediler şimdi kalsın, onları biriktirelim arkadaşlar. Siz kredi diyorum. Karakteri beğendiniz mi? Yorumlara tekrardan yazmayı unutmayın. O zaman sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Başka yerlerde görüşmek üzere. 15 like arası like atarsanız tekrardan bir video gelecek arkadaşlar. Neden bu videoyu attım diye soracaksınız. Bu videoyu çünkü atmadan ben Brawl Stars'a giremezdim, o yüzden bu videoyu arkadaşlar zorunlu bir şekilde atmak zorundaydım. Neden diyorum bunu? Çünkü bir önceki bölüme siz 8 like attınız sadece. Yani gereken like atmanız için aslında bu video gelmeyecekti ama benim Brawl Stars'ın içine girebilmek için bu videoyu çekmem lazımdı. O yüzden bir dahaki videolar için sadece 15-20 like arası like atarsanız gelecek arkadaşlar bir dahaki videoda. O zaman sizleri çok seviyorum. Başka bir görüşmek üzere. Bay bay.